Ameliyat çok başarılı geçti ama enfeksiyon riski devam ediyor.
Teşekkür ederim. Anne, iyileşeceksin, bırakma kendini. İyileşeceksin. Bak torunun evde seni bekliyor.
Demir,
Geldim.
nasıl durumu?
Durumu iyi. Kurşunu çıkardılar.
Oh, çok şükür ya. Ameliyatta uzun kalınca ben de korktum vallahi Demir.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de bir ara çok korktum. Ama çok şükür durumu iyi. Doktor azimli olursa daha iyi atlatır dedi.
E tamam o zaman. Korkmayalım. Ya, Hünkâr Sultan mı ya? Üç gün ayağa kalkar.
Yılmaz'dan haber var mı?
Vallahi tekmil hastanelere, cerrahlara sordurdum. Gören bilen yok. Demir, sen bu <laughs> vurduğundan eminsin değil mi?
Cengo, kalbinden vurdum diyorum. Gözümle gördüm.
O zaman kokusu çıkar yakında. Bekleyelim.
Keşke senin yerine ben vurulsaydım anne. Keşke. Duyuyor musun beni anne? Duyuyorsun değil mi? Hadi duyuyorsan sık elimi anne. Hadi.
Ben de seni duyuyordum. Hani cengaveri kurtarayım derken beni vurmuşlardı. Hastanede yatarken sen de böyle başımda durup konuşuyordun. Sensiz yaşayamam oğlum diyordun. Duymuyorum sanıyordun ama duyuyordum anne. Ne çok ağlamıştın o gün değil mi? Ağzımı açabilseydim sana ağlama anne diyecektim. Çabuk iyileş anne. Ben sensiz yapamam. Yolumu şaşırırım, kaybolurum. Çabuk iyileş. Her şey Züleyha'yı sevdiğim için oldu. Biliyorum. Ama sevdim işte. Keşke sevmeseydim demek isterdim. Ama diyemiyorum.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.